Öyle bir kelime kullanırsınız ki Kur'an'daki ölçüye ters düşer. Mesela zaman zaman söylüyoruz. Ya eyyühellezine amenu la tettehizu aduvi ve aduvveküm evliya. Ayet. Ey müminler! Cenab-ı Hak hitap ediyor Müslümanlara. Bizzat Müslümanlara Rabbimiz hitap ediyor. Ey müminler! Mümin olmak sıfatıyla hitap ediyor. Sakın benim ve sizin düşmanlarınızı, yani Hristiyanları ve Yahudileri dost kabul etmeyin, dost edinmeyin, dost demeyin diyor Rabbimiz. Bundan dolayıdır ki Amerika bizim dostumuzdur diyen George Bush bizim dostumuzdur, benim dostumdur, dostum George Bush diyen adam Kur'an-ı Kerim'in bu ayetine göre Allah'ı şahit tutuyorum ki kafir olur. Anında gider. Buraya dikkat etmek lazım. Yani lütfen Kur'an'ı anlayalım. Bir kelimedir insanı ayakta tutan. Müslüman olmamızın da, İslam'dan çıkmamızın da bir kelimelik ömrü vardır. Şakası yok bu işin. Dostumuz Amerika diyemezsin Müslümansan. İslam'dan çıkmadan bu sözü söyleyemezsin. Ne yapacağız biz? Nasıl yapacağız efendiler? E canım bize iyilik etmiştir, şunu vermiştir, bunu yapmıştır, yardım, yardım. Hayır. Ne yaparsa yapsın, Allah'ın kafire rızası yoktur. Bütün kitaplarda bir hüküm olarak yer almış dini kaynaklarda bir gayrimüslim adam, gayrimüslim, henüz Müslüman olmamış, henüz iman etmemiş, Allah'ı Kur'an'ın anlattığı şekilde kabul etmemiş, Hazreti Muhammed Mustafa'yı son peygamber olarak kabul etmemiş bir Hristiyan, bir Yahudi veya herhangi bir gayrimüslim, bir Müslüman memleketi altınla doldursa, erzakla doldursa, iyiliklerle doldursa, o memleketin bütün insanlarını doyursa, doldursa, ikram etse, hizmet etse, ne yaparsa yapsa, buna mukabil Allah ondan razı olsun diyen Müslüman bu sözün arkasından derhal kafir olur.
İtikadi hükümdür. Bunu hangi müftüye sorarsanız sorun. Bunu hangi hocaya, hangi din ile alakadar olan herkesin bilmesi lazım. Bunu bilmek için müftü olmak gerekmez. Bunu bilmek için Diyanet Başkanı olmak vallahi gerekmez. Mümkün değil. Niye? Vel asri innel insane lefi husur demiyor mu Allah? Asra yemin olsun ki bütün insanlar zarardadır. Bütün insanlar cehennemdedir. Hariç kimse yok mu? İstisnası yok mu? İllellezine amenu. Bunu siz de biliyorsunuz. Ancak iman edenler müstesna. Ayet açık. Tefsirine gerek yok, teviline gerek yok yani. Bundan dolayı mesela Türkiye Cumhuriyeti'nin dahilinde yaşayan Müslümanlara George Bush, Amerikan Cumhurbaşkanı neyse, bütün Müslümanlara her saat başı bir çuval altın bağışlasa, Türkiye'de kaç Müslüman var mesela, diyelim ki 40 milyon Müslüman, resmen karar alsalar, deseler ki Türkiye'deki Müslümanlardan her birisi her saat başı gelecek, açılan Amerikan bürolarından, George Bush'un taksim ettiği bürolardan veya gişelerden veya büfelerden her saat başı bir çuval altın alacak deseler, Müslüman da iyi ya gideyim de her saat başı bir çuval altın da ben alayım dese, her saat bu çuval dolusu altınları alırken Allah George Bush'tan razı olsun dese, o Müslüman vallahi kafir olur. Lütfen anlayın Müslümanlar. Bizim derdimiz şu veya bu değil. Küfür üzere ölmeyesiniz diye söylüyorum. Müslüman olarak dünyaya gelmek bir lütuf ise, o lütfu korumak lazım, muhafaza etmek lazım. Kalbimize ve dilimize, tavrımıza, tutumumuza dikkat etmek zorundayız. Bunu söylemek istiyoruz. Canım, din işleri ayrı, dünya işleri ayrı. Amerikan Cumhurbaşkanı geliyormuş Türkiye'ye. Bunun ne alakası var dinle? Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı. Karıştırmamak lazım böyle şeyleri. Bu söz, vallahi Kur'an-ı Kerim'in terazisinde tartarsanız bu söz de Müslümanı anında kafir yapar.
Her kim ki din işleri ayrı, devlet işleri ayrı derse, böyle inanırsa, böyle inandığı dakikadan sonra o kişi Allah'ı şahit tutuyorum ki Müslüman değil kafirdir. Ne yapalım ya? Bu millete nasıl anlatalım bilmiyorum ki. Nasıl anlatırsınız? Şimdiden pankart hazırlamışlar. Amerikan Cumhurbaşkanı geliyor diye bir takım insanlar I love you Amerika, seni seviyorum Amerika diye levhalar yazmışlar. Bir avuç Yahudi kökenli gazeteci günlerdir Amerikan Cumhurbaşkanı'nı bulunmaz bir varlık gibi Türkiye reklam ediyor. Bir avuç gavur gazeteci. Çocuklara, kadınlara, insanlara adeta gökyüzünden gelen kurtarıcı gibi anlatmaya çalışıyorlar. Pis gavuru George Bush'u. Ne günlere kaldık ya Rabbi. Şu milletin haline bak. Şu milletin davranışına, sessizliğine, sessiz kalışına bak. Benim aklım hayalim almıyor. Ne yapacaksınız? Nasıl Müslüman kalacağız Müslümanlar? Nihayet bir devlet başkanıdır, gelebilir ya, gelsin. Bu korkunç tertipler, bu hazırlıklar, bu reklamlar, bu propagandalar niye? Nihayet bir gavurcuk geliyor. Bu dehşetli hazırlık niye? Şu ana kadar onu ağırlamak için, yatırmak için, kaldırmak için tuvalet taşına kadar, koruma polislerine kadar harcanan para tam 5,5 milyar Türk lirası. Devlet bütçesine harcanıyor. Fukara çay üreticisi, fukara ziraat sahibi köylüler devletten borcunu alamamanın ızdırabı içine kıvranırken bir Amerikan gavuru gelecek diye 5,5 milyar lira sarf ediyorlar bütçeden. Buyurun efendiler. Ve Müslüman olarak böyle bakıyoruz aynen koyun sürüsü gibi. Senin verginden veriyorlar, senin alın terinden veriyorlar bu gavurun tuvalet parasını, taşını, toprağını her neyse. Adam hem havadan korunacakmış, hem karadan hem denizden 3000 tane keskin nişancı, 300 de kendisi getiriyor Amerika'dan. Bütün bunların yemesi, yatması, zevki, sefası, fuhşu, seksi Türkiye Müslümanlarının hazineye ödediği vergiden ödenecek. Ne bu ya?
Ya biz Müslüman mıyız Müslümanlar? Allah aşkına sorun nefsinize. Bize Müslüman denir mi ya şu memleketin insanlarına? Izdırabı yok, çilesi yok, sıkıntısı yok. Allah korkusu kapmış ruhlardan, gönüllerden. Herkes dünyanın keyfin, zevkin, sevdası içinde. Ne Müslümanlığı bu? Efendiler, lütfen akşamları güneş battıktan sonra oturun bir evin köşesine, bir seccadeyi serin. İki rekat Hazreti Allah'ın rızası için iki rekat namaz kılın ve düşünün. Yeryüzünde niçin Müslümanız? Amerika'nın himayesine girmek için mi Müslüman olduk biz? Yoksa Allah'ın hükümlerini hakim kılmak için mi? Sorun nefsinize. Sorun nefsinize. Ve ne ölçüde Müslüman olduğumuzun cevabını verin vicdanınızda. Vicdanınızda fırtınalar kopsun. Vicdanınızda iniltiler, feryatlar başlasın. Izdırap çekin, utanın, ağlayın, sızlayın. Biz yeryüzünde niçin Müslümanız diye. Ne kadar Müslümanız? Allah'ın kitabının ölçüleri içinde ne kadar Müslümanız diye ızdırap duymuyor musunuz? Bu toprakları fetheden insanların ve şehitlerin huzuruna yarın ne yüzle, ne halle, ne yolla çıkacaksınız?